Sıdıka'nın Leziz Mutfağı kanalında bugün size Uludağ pastası tarifi vereceğim arkadaşlar. İnanılmaz güzel ve şık pastam var arkadaşlar. Tarifi de o kadar kolay ve pratik ki deneyip yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum size de. Evet arkadaşlar, Uludağ pastası için şimdi ilk öncelikle pandispanyamı yapmak istiyorum. Arkadaşlar 4 tane yumurta akını ayrı yere koydum. 4 tane sarısını da ayırdım. Öncelikle akını yarım, burada bir su bardağı şekerim var ama yarısını boşaltıp beyaz köpük haline getiriyoruz mikserle. Evet arkadaşlar, bu beyaz bir köpük haline geldi yumurta sarılarım. Şimdi bunu ayrı bir yere koyuyorum. Sıra yumurta sarılarımı çırpmaya geldi. Şimdi de yumurta sarılarımı boşaltıyorum. Ve kalan yarım çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bunları da karıştırıyoruz sarı rengi alana kadar. Burada yarım çay bardağı sıcak suyumu da ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı un, en son olarak da yarım çay bardağı nişastamı da ilave edip karıştırıyorum. Son olarak arkadaşlar karıştırdığımız bu homojen bir hale geldi hamurumuz. Üzerine burada yumurta aklarımızın köpüklerini yavaş yavaş ilave edip karıştırıyoruz. Arkadaşlar yağlı kağıdımızı tepsimize yerleştiriyoruz. Pandispanyamızı üzerine döküyoruz. Arkadaşlar pandispanyamızın malzemesi, hamuru hazır. Şimdi bunu fırına veriyorum 170 dereceye. Evet arkadaşlar, şimdi de pandispanyamın kremasını hazırlamak istiyorum. Öncelikle bir paket kremam var. Bunu güzel bir şekilde boşaltıyoruz. Bunu biraz mikserde özleyeceğim arkadaşlar. İyi bir şekilde çırpmam lazım. Özlenmesi lazım. İçerisine bir şey koymayacağım yani.
Bir paket kremayı buraya ilave ettim. Buradaki kabıma da biraz sonra arkadaşlar krem şantimi çırpacağım. Şimdi bunu iyi bir şekilde mikserle karıştırıyorum. Koyu bir şekilde arkadaşlar biraz kıvamını alması için mikserle çırptım. Şimdi de arkadaşlar bunu bir kenara alıyorum. Şimdi de arkadaşlar krem şantimi çırpacağım. Ben 150 gram krem şanti kullandım arkadaşlar. Siz de ona göre ayarlayın. Krem şantimi ben kakaolu tercih ettim arkadaşlar. Siz isterseniz sadesini de tercih edebilirsiniz. Tercihinize kalmış bir şey arkadaşlar. Kakaodan tercih etmek istedim. Ben iki paketim 150 gram. İkisinin toplamı 150 gram. Ve içine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Şimdi çırpıyorum. Krem şantimi güzel bir şekilde çırptım arkadaşlar. Şimdi de kremamı içine ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi de çikolatalı sosum için 2,5 su bardağı süt koydum ve ben hazır çikolata sosu kullandım arkadaşlar. Ama ev yapımı sosu için de tarifimi aşağı yazıp size bırakacağım arkadaşlar. Hazır kullandığım daha kolay oluyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. 2,5 su bardağı sütün içerisine bir paket çikolata sosumu bıraktım ve karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra çikolata sosumu ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pandispanyam pişti, çıkarttım ve şöyle küçük küçük kareler şeklinde kestim. Küçük küçük kareler. Şimdi bunları arkadaşlar burada karıştırdım. Krem şanti ve kremayı olduğu harcımın içine atıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya koyayım. Siz de görün. Bunları doğruyorum içerisine. Bu şekilde hepsini içerisine koyup karıştıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pandispanyamdan sonra benim burada üzüm drajelerim var. İstediğiniz evde hangi ürününüz varsa çikolatalar olur arkadaşlar, üzüm olur, fındık olur. Yani ne varsa koyabilirsiniz. Ben bir paket üzüm draje de koydum çikolata olarak. Biraz da böyle bir kasede, kase yakın yani 3-4 yemek kaşığı diyelim. Belki o kadar bile yok. Fındık koydum ve burada 4 tane de kayısım vardı. Onu da küçük küçük doğradım. Aslında Uludağ pastasının içindeki malzemeler biraz tabii ki daha farklı ama herkes kendi evinde ne varsa onu koyabilir arkadaşlar. Ekstra bir malzeme olması gerekmiyor. Hatta hiç malzeme koymadan da yapılacak çok güzel bir pasta arkadaşlar. Evinizde olursa koyarsınız, yoksa da çok önemli değil. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de servis yapabiliriz. Boton kalıbınız varsa onun içinde de servis yapabilirsiniz. Hepsini içerisine basırıp dilim dilim. Burada da çok güzel hazırladım. Hazır sosum vardı arkadaşlar. Daha önce göstermiştim size. Kıvamı da gayet güzel. Bunu da şimdi üzerine servis yaparken arkadaşlar döküyoruz. Evet arkadaşlar, sunumum hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.